Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere onun gözünde sen nasılsın? Yani bu ilişkiyle ilgili hal ve tavırların, düşüncelerin ne? Kafandan ona göre neler geçiyor? Nasıl bir yaklaşım sergiliyorsun? Kimileriniz için belki bazı kartlarda genel karakterin nasıl? Bununla dair bir açılım yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi onun gözünde bakalım senin kafanda neler geçiyor? Nasıl bir tarzın var? Sana baktığında neler görüyor? Evet arkadaşlar, şimdi ilk karta bakacak olursak karşınızdaki kişinin gözünde siz kupa şövalyesi ve kupa sekizisi. Sanki ya bu aranızdaki durum ya başlamadan biten bir enerji olmuş. Yani tam böyle başlayacak başlayacak gibi uzayıp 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 giden enerjiler vardır ya. Sonra iki insan arasına daha da fazla mesafeler girer. Zaten hiç kapanmamış mesafeler. Ya öyle bir enerji görüyor ya da zaten bir ilişkiniz vardı, ayrıldınız ve şu anda siz ondan uzaktasınız. Bakın bu onun aynı sizin için yaptığım açılım gibi arkadaşlar. Bu onun gözlemleri olabileceği gibi aynı zamanda böyle bir sanıyor da olabilir. Yani içime doğuyor ki bence o böyle düşünüyor. Bence şu anda o böyle bir şey yaşıyor gibi gerçekle bağlantısı olmayan ama kendi çıkarımları da olabilir. Ama her halükarda sanki ya biten ya da başlamadan biten bir ilişkiniz var ve bu kişi size baktığında uzaklaştığınızı düşünüyor.
Arada duygusal bir mesafe olduğunu düşünüyor. Hatta belki de bu süre zarfında hayatınıza başkalarının girdiğini ya da girmek üzere olduğunu ya düşünen, gözlemleyen ya da en azından her an böyle bir şey olur, ya kesin birini buldu ya da kesin hayatına her an biri girecek şeklinde <clears throat> affedersiniz, teklifler aldığınızı, taliplerinizin olduğunu, erkek olan tarafsanız örnek veriyorum belki de gidip birilerine çıkma teklif ettiğinizi, bir ilişkiye başladığınızı düşünüyor ya da kendince çıkarımda bulunuyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani sanki aranızda mesafe var ve sizin hayatınızda yeni potansiyeller var gibi bir gözlemi var size baktığı zaman arkadaşlar. Onun gözünde. Bakalım yardımcı kartlarımıza. Ay. Ve hatta belki de aşk hayatınıza hiçbir, nasıl söyleyebilirim arkadaşlar, ertelemeye yer vermeden, ya tamam yani sonsuza kadar seni mi bekleyeceğim, bak taliplerim var ya da sonsuza kadar bu ilişki için mi çabalayacağız, uğraşacağız, olmadı, ayrıldık, o zaman ben fırsatı hemen değerlendireyim gibi. Ya dediğim gibi böyle bir enerjiye çoktan girdiğinizi gerçekten düşünüyor ve gözlemliyor ya da kendine göre böyle bir enerjisi var. Yani sanki onun gözünde siz hayat çok kısa, seni mi bekleyeceğim deyip belki de başka taliplerinizi değerlendiriyorsunuz ya da değerlendirmek istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Diğer yardımcı desteğe bakalım. Onun gözünde sen. Evet, ya bakar mısınız? Yani ona karşı soğuk, mesafeli olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Olan oldu, biten bitti ya da senden hayır gelmeyecek, ben kendimi senden geri çekiyorum diye ona gülümsemediğinizi, onunla ilgilenmediğinizi, eskisi kadar varsa geçmişiniz onu istemediğinizi ya da zaten hiç ilişkiniz başlamadıysa, bir dakika ben bu kişiden hoşlanıyorum ama onun bana karşı duyguları olduğunu zannetmiyorum diyor size baktığı zaman. Çünkü bana soğuk davranıyor diyor. Yani hep böyle bir soğuk, mesafeli bir enerjide olduğunuzu düşünüyor. Kendisiyle ilgili bir duvar ördüğünüzü düşünüyor sevgili arkadaşlar.
İkinci kartımızda kupası kartıyla değnek altılısı kartı. Bakın hatta belki de onu kıskandırmaya çalıştığınızı düşünenler olabilir. Yeni duygusal başlangıçla ya da bak etrafında ne kadar insan var ya da bak ne kadar beğeniliyorum ya da bak sonsuza kadar seni bekleyecek değilim. Başka potansiyeller var. İnsanlar tarafından pohpohlanıyorum. İşte gencim, güzelim, yakışıklıyım neyse. Spot ışıkları altındayım gibi. Hatta yani siz bunu hani böyle bir belki de nispet olarak yapmıyor olsanız bile sanki gerçekten etrafınızda böyle bir potansiyelin olduğundan çok fazlasıyla korkuyor ve endişe ediyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani atıyorum onun gözünde siz çok güzel birisiniz, çok popüler birisiniz. Her an biri sizi kaptı kapacak, hatta belki de ilişkiye başladınız. Onun gözünde çok potansiyeli olan birisiniz, dikkat çekici birisiniz. Çevreniz belki de kalabalık ve oradan biriyle başladınız, başlayacaksınız gibi bir gözlemi var sanki karşınızdaki kişinin sizinle ilgili. Yani şöyle düşünüyor size baktığı zaman, bu kişi beni sonsuza kadar bekleyecek değil herhalde. Etrafında ne kadar çok talibi var ya da ne kadar beğenilen biri ya da yani güzel kız benim bekleyecek sonsuza kadar gibi. Böyle bir size baktığın zaman kendisinin dışında da açıkçası sadece ona bel bağlamanıza sebep olmayacak potansiyeliniz olduğunu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Kiminiz için de hem bu potansiyeliniz olmakla birlikte aynı zamanda bunu onun gözünde bir başarı elde etmek için, yani onu kıskandırmak için kullandığınızda düşünenler olabilir. Ama her halükarda odak noktası olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. <clears throat> Ay çok affedersiniz. Evet bakın küllerinizden doğduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ama özellikle şöyle bir şey var sanki. Eğer onunla bir ilişki yaşayacaksanız aslında içten içe ondan bir şeyler beklentiniz olduğunu düşünüyor karşınızdaki kişi. Ama bu sizi gördüğü an olacak. Yani evet ben senin varlığını kabul ediyorum. Benim için ne kadar değerli olduğunun farkındayım. Benim gözümde spot ışıkları altında olan sadece sensin. Ni kabul ettiğiniz takdirde bu ilişkinin başlamasından ya da tekrar başlamasından yana olabileceğinizi düşünüyor bu arada arkadaşlar kimileri. Bakın ayrılık ya da başlamadan biten bir ayrılık yaşadıysanız çoktan aşk hayatınız konusunda kendinize güvenen, küllerinden doğan bir enerjiye doğru gittiğinizi ve etrafınızda belki de talipler olduğunu düşünüyor. Ama eğer seninle de bir şeyler yaşayacaksak da bu benim varlığımı ancak kabul ettiğin zaman olur gibi bir beklenti içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Yani beni tanımalısın, beni görmelisin, beni görmezden gelmemelisin. Ne kadar değerli olduğumu gözlerine tırnak içerisinde benden ayırmayarak bana göstermelisin, ispat etmelisin. Yoksa bunu yapacak olan çok kişi var gibi bir enerjide olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi genel itibariyle dikkat çeken bir karakter olduğunuzu düşünüyor.
Evet, bakın etraf, bir keresinde zaten erkekseniz çoktan belki de çapkınlık hayatına kendinizi attığınızı, belki de işte çevrenizdeki insanlarla flörtöz enerjiler içerisinde olduğunuzu, yeni aşklara başlama, yeni kişileri fethetme gibi durumlar içerisinde olduğunuzu düşünüyor ya da sezinliyor olabilir. Bu konuda kendine göre çıkarımları olabilir, haksız da olsa. Kadın olan tarafsanız arkadaşlar bakın yine tırnak içerisinde bir takım kazanovaların sizi elde etme yolunda hedeflerine kestirdiğini, çünkü gerçekten de aslında dikkat çeken bir karakteriniz olduğunu, dış görünüşünüzün güzel olduğunu, yakışıklı olduğunu, her neyse her an birine tabiri caizse av olacağınızı düşünüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet. Tabii burada birazcık bu durumlar cinsiyete göre değişir. Az önce de belirttiğim üzere. Üçüncü kartımızda kılıç beşlisiyle tılsım üçlüsü kartı var. Bakın aranıza özellikle üçüncü kişilerin etkisiyle beraber sanki bir ego mücadelesi girmiş arkadaşlar. Atıyorum siz demişsinizdir ki o kız kim? Kıskançlık yapıp ego yapmışsınızdır. O şu anda etrafınızdaki kazanovaları düşünüyordur ve zaten şu anda egosundan size gelemiyordur. Bir kıskançlık ya da arkadaşını dinledin beni dinlemedin gibi duygular sanki şu an durumlar, bakış açıları, yani üçüncü kişilerin etkileri sanki şu anda aranızdaki enerjide bir ego durumuna sebep oluyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar baktığımız zaman. Evet bakın sanki aranızda sevgili arkadaşlar tutkulu bir enerji var. Yani hiç başlamamış olsa bile, diyaloğa dökülmese bile hani iki insan birbirini kıskanır ve gıcık olur, trip yapar. Aslında birbirlerinin hak üstüne söz hakkı yoktur ya ama birbirlerinden de kopamazlar. Ya da diyaloğunuz olsa bile bir sanki kıskançlık, birileriyle paylaşamama, tutkular, arzular, yoğun duygular ve arada mesafe olmasına rağmen sanki yanmaya devam eden, yanan bir alev var aranızda arkadaşlar. Fakat bu alev enerjisi aranıza giren ego durumu sebebiyle sanki yani ego durumu şu anda bu alev enerjisine ağır basıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Atıyorum sen beni aldattın, hayır sen beni aldattın. Sen arkadaşını dinledin, hayır sen anneni dinledin. Şimdi hayatındaki kim acaba? Kesin hayatında biri var. Böyle bir üçüncü kişilerle ilgili ateşi aslında daha da harlayan bir enerji var. Arada sönmeyen bir tutku var, arzu var. Ama özellikle üçüncü etmenler sebebiyle de bir ego mücadelesi var gibi gözüküyor arkadaşlar.
Sanki birbirinizin etrafında dolanıp duruyorsunuz. Ama kim ilk hamle yapacak, kim gardını indirecek şeklinde hep kaçak köçek dövüşüyorsunuz gibi enerji var aranızda arkadaşlar. Bakın dedim yani böyle bir farenin etrafında dolaşan kedi gibi birbirinizin etrafında dolanıyorsunuz. Belki birbirinize dolaylı yollardan aslında birbirinizi beğendiğinize dair, belki de unutmadığınıza dair geçmişiniz varsa mesajlar gönderiyorsunuz. Ama böyle hep sanki duygularınızı gösterme konusunda direkt, somut ve hani elle tutulur, gözle görülür bir enerji sergilemekten ziyade aranızdaki enerjinin bu olduğunu düşünüyorum özellikle arkadaşlar. Hep böyle kaçak köçek, dolaylı yollardan hareket eden bir haliniz var gibi birbirinize yaklaşımınız konusunda. Yani ne demek istiyorum? Sadece örnek vereceğim. Lütfen örneğe takılmayın. Aslında aranızda işte yanıp yanmaya devam eden bir ateş vardır. Ama işte ne bileyim o sizi kıskanıyordur vesaire. Ona soğuk davrandığınızı düşünüyordur. Ama atıyorum birbirinize sosyal medyadan aslında birbirinizin ismini vermeden işte bir gün bir aşk şarkısı paylaşıyorsunuzdur gibi. Sanki kafanızdaki kişiler birbirinizsiniz ama bununla ilgili bir soğukluk, bir mesafe durumu var gibi gözüküyor şu an için arkadaşlar. Sanki bu ateş bakın yerin altında, hani bir volkan gibi düşünün, daha lavlar taşmamış, yerin altından altından ilerliyor gibi. Böyle bir durum var aranızda. Dördüncü kartımızda Büyük Arkana denge kartıyla kupa ikilisi kartı. Bakın size baktığı zaman derin bir ruh eşi bağlantısı görüyor arkadaşlar. Evet diyor, o benim ruh eşim ve aramızda derin bir bağ var. Belki de şu anda inkar ediyor olsanız da olmasanız da onun gözüne göre. Ama ben onu derin bir ruh eşi olarak görüyorum. Bu bağı çok fazlasıyla hissediyorum ona baktığım zaman. Fakat o da bu derin ruh eşi bağlantısını hissetmesine rağmen Büyük Arkana denge kartı ile beraber olabildiğince böyle bir sabır enerjisinden geçmeye çalışan, zamana bırakan, belki de bir iyileşme sürecinden geçen, birlikte bir geçmişiniz varsa ve ayrıldıysanız, daha size baktığında duygularını, mantığını dengelemeye çalışan, hani sadece bu tutkularla, sadece bu derin ruh eşi bağlantısıyla nereye kadar diye düşünen birini görüyor sanki size baktığı zaman arkadaşlar. Sanki bu derin o ruh eşi bağlantısı, o alevi, o enerjiyi sakinleştirmeye ve dinginleştirmeye çalışıyorsunuz. Hatta belki de onun yarın öbür gün bir hamle gelmesi için sabırla zamanı bekliyorsunuz. Ama şu anda hiçbir şey yapmıyorsunuz gibi bir gözleme olabilir arkadaşlar.
Ya bakar mısınız? Ya şu kartlar üst üste geldiği zaman bayılıyorum. Yani şöyle bayılıyorum. Çünkü bakın canavarı, yaratığı evcilleştirmek kartıyla beraber ona karşı olan tutkularınızı, arzularınızı, bu derin ruh eşi bağlantısını dengeyle birlikte terbiye etmeye çalıştığınızı, baskılamaya çalıştığınızı, kendinizi kontrol altında tuttuğunuzu düşünüyor karşınızdaki kişi size baktığı zaman arkadaşlar. Var. Bu durumun farkında. Bu ateş yanmaya devam ediyor ya da hiç başlamadıysa bile aranızda bir ateş var. Fakat birbirinizin arasında etrafında dolaylı yollardan dönüp dolaşıp ama özellikle sizin de ona karşı tutkularınızı baskıladığınızı düşünüyor karşınızdaki kişi. Ay deminki ses için kusura bakmayın arkadaşlar. Birden mikrofon da var. Rahatsız edici bir ses olmuştur. Evet, bakın. Konuşmadığınızı, ona karşı ve aranızda da derin bir ruh eşi bağlantısı olmasına rağmen, hatta belki de bunları konuşmak, söylemek için can atıyor olmanıza rağmen, içinizde belki de bazı şeyler yani hani ukde olarak kaldığı halde hani bunları konuşmadığınızı anlatabiliyor muyum? Ve sessiz olmak konusunda en azından şu an için ne denir ona? Kararlı olduğunuzu düşünüyor karşınızdaki kişi. Yani aslında aranızda çok fazlasıyla konuşulacak şey var. Çok fazlasıyla duygu durumu vesaire var. Ama siz bunları şu an için dudaklarım sımsıkı, konuşmam, zamanını beklerim. İşte atıyorum geleceksen sen gel, konuşacaksan sen konuş şeklinde bir yaklaşımınız olduğunu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız, bakın şimdi değnek dokuzlusu kartıyla değnek şövalyesi kartı. Bakın az önceki enerjilere ne kadar benzeyen bir enerji. Şimdi aslında tutkulu, arzulu bir şekilde bu kişiye karşı evet aranızda büyük bir çekim var. Evet aranızda büyük bir alev var, ateş var. Fakat şöyle bir enerjisi olabilir arkadaşlar. Onun gelgitli bir enerji olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Belki de tutkular yeterli mi? Tutkularla sadece hareket etmek yeterli mi diye düşünen bir karakteriniz olduğunu düşünüyor olabilir. Yani şöyle ona bak, onunla ilgili şöyle düşünüyorsunuz. Yani evet aramızda tutku var ama ben ona güvenmiyorum. Çünkü gelgitli bir enerjisi var. O zaman kendimi savunma altına alayım diyen bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ona güvenmediğiniz için, gelgitli olduğunu düşündüğünüz için.
Ama genel itibariyle ise ister kendisinden kaynaklansın, ister işte aranızdaki enerjinin gelgitli olmasından kaynaklansın, karşınızdaki kişi şöyle düşünüyor. Ya tutkular acaba gelip geçici midir? Ya yani acaba tutkularla olmak, hareket etmek, kendimi gardımı indirmek benim için ne kadar güvenlidir diye bir enerji içerisinde olduğunuzu düşünüyor karşınızdaki kişi size baktığı zaman. O yüzden de bu tutku enerjisine karşı arkadaşlar gardınızı indirmekten yana olmadığınızı, bir duvar ördüğünüzü düşünüyor. Yani seni beğeniyorum ama sen çok gelgit enerjilisin. O zaman kendim ben bir duvar arkasına alırım diyen bir yaklaşımda olduğunuzu düşünüyor olmakla birlikte şöyle de evet aramızda büyük bir tutku arzu var ama acaba arzular insanı yanıltabilir mi? En iyisi ben önce bir kendimi savunma altına alayım diye de yine kendiniz ona karşı bir savunma altına aldığınızı düşünüyor olabilir. Yani işin özeti arkadaşlar, tutkular ve arzular, bu alev, ateş ne kadar güvenebilirim? Ne kadar bununla hareket edebilirim? Ne kadar buna bel bağlayabilirim? Hele hele gelgitli bir enerji varsa aranızda, çok fazlasıyla gelgit hissediyorum. Bir gün öyle, bir gün böyle. O zaman ben kendimi savunma altına alayım gibi bir yaklaşımda olduğunuzu ve zaten burada soğuk enerjisi vardı hatırlarsanız. Duvar örmek kartı vardı. İlk başta şu buzlu karttı arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir savunmada olduğunuzu düşünüyor karşınızdaki kişi. Evet, bakar mısınız? Çünkü size baktığı zaman ve bu ilişkide aşk ve nefreti görüyor. Tatlıyı ve acıyı görüyor. Ve sizin de bu enerjilerden geçtiğinizin farkında. Yani evet güzel tutkular, arzular var ama ona güvenmiyorum dediğinizi düşünüyor. Ya da evet tutkular, arzular, güzel hisler var ama bu ilişki çok zorlu, gelgitli bir ilişki. O yüzden kendimi koruma altına almalıyım gibi bir enerjide olduğunuzu düşünüyor. Ve size ve ilişkiye baktığınızda yine dediğim gibi iyi hal zamanlar da var ama kötü zamanlar da var. Ya da güzel duygular yaşanıyor bir gün, ertesi gün ne bileyim gerginlikler oluyor. Bir gün sıcak oluyor, bir gün soğuk oluyor. Yani dikenli bir gül enerjisi var aranızda. Onun bakış açısına göre de aynı zamanda sizin de bunu hissettiğinizi ve bu dengesiz enerji sebebiyle kendinizi koruma altına almak istediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Ama aranızdaki aşkın ya da duyguların gerçekten tam manasıyla dikenli gül enerjisinde olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bir gün iyiyiz, bir gün çok kötüyüz. Bir gün yüzüme gülüyor diyor sizin için. Ertesi gün buz gibi davranıyor diyor. Bir gün barışıyoruz, ertesi gün bir şey oluyor. Yani bir istikrarsızlık, tam ne gül bahçesi ama tam diken de değil. İkisinin karışımı bir enerji görüyor size ve ilişkiye baktığı zaman arkadaşlar.
Oo. Vay vay vay. Size baktığı zaman arkadaşlar ama eşinizin ve benzerinizin olmadığını düşünüyor. Milyonda bir belki de insanın karşısına çıkacak biri olduğunuzu düşünüyor. Belki de büyük aşklar böyledir zaten. Yani hani sağlıklı bir ilişkiden ziyade bir de büyük aşk kavramı vardır ve büyük aşklarda hep illa bir engel ya da hep illa bir gel git, ne olduğu belli olmayan enerjiler vardır. O zaman zaten herhalde büyük aşk oluyor. İçinde insanın çünkü acısı vesairesi kaldığı için. Ama her halükarda arkadaşlar bakın, kimle sizi kıyaslarsa kıyaslasın sizin eşiniz ve benzerinizde olmadığını düşünüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve sizi aslında gözünde, siz farkında olun ya da olmayın, idealize etmiş vaziyette ve diğerlerinden, yani o ve diğerleri diye sizi çok farklı bir konuma oturtmuş vaziyette karşınızdaki kişi. Ama aranızda tatlı acı bir enerji var. Son kartımıza bakacak olursak Büyük Arkana İmparator'la Kılıç Şövalyesi kartı ki bakın şimdi burada birazcık diyaloğunuz olup olmamasına göre değişir. Şimdi hiç diyaloğunuz yoksa arkadaşlar, daha hiç konuşmayan insanlarsanız aslında ona sitemler de dahil olmak üzere açık açık bir şeyleri çok fazlasıyla konuşmak istediğinizi, gerekirse kavgaysa kavga ama açıklık, dürüstlük, netlikle bazı şeylerin çok hızlı bir şekilde konuşulmasını istediğinizi, fakat bununla ilgili kendinizi kontrol altında, disiplin altında tutup dudaklarınızı kapattığınızı düşünüyor. Diyaloğu olan insanlarsanız eğer, belki de ona sert sözler söylediğinizi, belki biraz azarlayıcı konuştuğunuzu, otoriter konuştuğunuzu, çok duygusal olarak bir konuşma yapmadığınızı, yapmıyor olduğunuzu, hep böyle sanki ona bir siteminizi dile getiren, ona bir kızgınlığınızı dile getiren, ondan belki de dürüst, net bir şekilde açıklamasını yapması için ısrar eden de bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Her halükarda bir şeylerin konuşulmasını aslında açık açık istiyorsunuz. Fakat bu iletişimi dediğim gibi kendi, eğer hiç diyaloğu olmayan insanlarsanız, ben bunu daha çok şu an için en azından ağır basan enerji olduğunu düşünüyorum. Ne kadar bunu isteseniz de İmparator kartı ile beraber bunu kontrol altında tuttuğunuzu düşünüyor. Hayır, öyle ya da böyle diyaloğunuz da varsa, atıyorum aynı iş yerindesiniz mesela ama siz duygular konusunda konuşmaktan kaçınarak işten, havadan, sudan konuşuyorsunuz ya da hiç açmıyorsunuz o konuları gibi bir gözlemi var yine size baktığı zaman arkadaşlar. Ama açık açık bir şeylerin konuşulmasını çok fazlasıyla istiyorsunuz onun gözünde. Ama tutuyorsunuz kendinizi gibi.
Benim için %99. Çünkü burada da zaten sıkı dudaklar kartı çıkmıştı arkadaşlar. Çok fazlasıyla analiz ettiğinizi, bakın burada da imparator sanki bir şeyleri düşünüyormuş gibi elini çenesine götürmüş. Çok fazlasıyla ayrıntıya takıldığınızı düşünüyor. Onunla aranızdaki enerjiyle ilgili çok fazlasıyla titiz yaklaştığınızı, çok iyi düşünmeliyim, ne bileyim ona güvenmemeliyim, şurada şimdi ne demek istedi, şu ne bileyim yanındaki kız kimdi, herhalde hayatında biri var. Yani böyle inciğine cinciğine kadar sizin de aslında araştırdığınızı, böyle titizlikle onunla ilgili çok fazlasıyla analiz ederek karar vermeye çalıştığınızı, belki de gereksiz ayrıntılara da çok takıldığınızı, bazı şeylerden kiminiz için alınganlık yaptığınızı düşünen bir hali var karşınızdaki kişinin. Son karta da bakacak olursak, evet, bakın aslında aranızdaki zamanı size ve ilişkiye baktığı zaman harcandığının çok iyi farkında karşınızdaki kişi. Siz ayrıntılara takılıyorsunuz. O acaba hayatında biri mi var ya da bana duyguları yok gibi davranıyor'a takılıyor. Ve dolayısıyla bu ilişkide aradaki zaman hunharca harcanıyor gibi arkadaşlar. Yani bu karşınızdaki kişi de bunun farkında. Hem size hem ilişkiye baktığı zaman. Yani konuşulması gereken bir şey, zaman çok değerli aranızda ama sanki iki kişi de kendine göre sebepleriyle işte birbirine karşı tutkularını ne bileyim baskılayarak aslında birbirlerinin gözünde milyonda bir, özellikle karşınızdaki kişi size baktığı zaman milyonda bir enerjisini görüyor arkadaşlar. Ama zamanınızı farkında ki kendi bir şey yapmıyor bu arada düzeltmek adına, hunharca harcadığınız bir enerji görüyor size ve ilişkiye baktığı zaman arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.